Evliliğin erkeklerde obezite riskini artırdığına dair dikkat çekici bir araştırma yapıldı. Uluslararası bilim insanlarının hazırladığı çalışma, evliliğin erkeklerin kilo kontrolünü zorlaştırdığını ortaya koydu. Bulgulara göre evli erkeklerin obez olma olasılığı, bekar erkeklere kıyasla 3 kattan fazla. Araştırmada ortalama yaşı 50 olan binlerce kişinin sağlık verileri incelendi. Medeni durumun, ruhsal durumun, yaşın ve yaşam alışkanlıklarının vücut ağırlığıyla doğrudan ilişkili olduğu sonucuna varıldı.
Araştırmanın öne çıkan detaylarına göre evli erkeklerin fazla kilolu olma ihtimali bekarlara göre belirgin biçimde yüksek. Kadınlarda ise tablo farklı. Obezite riski artmasa da fazla kilolu olma ihtimalinde dikkat çeken bir yükseliş gözlendi. Çalışmada yaş ilerledikçe kilo alma riskinin de belirgin şekilde arttığı vurgulandı. Bu sonuçlar farklı ülkelerde daha önce yürütülen araştırmalarla da örtüşüyor. Özellikle evliliğin ilk yıllarında erkeklerde kalori alımının artması ve fiziksel aktivitenin azalması vücut kitle indeksinde yükselişe neden oluyor. Uzmanlar bu tabloyu yalnızca kişisel tercihlerle açıklamanın doğru olmadığını belirtiyor. Sosyal çevre, psikolojik durum ve yaşam koşulları da obezite üzerinde büyük rol oynuyor. Evlilik sonrası kilo artışında daha büyük porsiyonlar, sıklaşan sosyal yemek davetleri ve spor yapma alışkanlığının azalması önemli etkenler arasında gösteriliyor. Ayrıca evli erkeklerin düzenli ve besleyici yemeklere ulaşması zaman içinde kilo artışına yol açabiliyor. Bekar erkeklerin ise eş bulma motivasyonu nedeniyle daha fit kalmaya çalıştıkları ifade ediliyor. İş hayatındaki stres, uzun çalışma saatleri ve yetersiz uyku da erkeklerde obeziteye katkı sağlayan faktörler arasında sayılıyor. Araştırmalar yalnızca erkekler üzerine değil, kadınlar açısından da çarpıcı bulgular içeriyor. Bir başka uluslararası çalışmada erken yaşta evlenen kadınların orta yaşlara gelindiğinde daha yüksek oranda aşırı kilolu veya obez olduğu belirlendi. Erken yaşta evlilik, kadınların eğitim hayatını sınırlıyor ve bu durum sağlıklı yaşam alışkanlıkları geliştirmelerini zorlaştırıyor. Ayrıca erken yaşta anne olan kadınlarda ilerleyen yıllarda sağlık sorunları daha sık görülüyor. Ev işleri ve çocuk bakımının yükü, kadınların sağlıklı beslenme ve spor konusunda karar alma gücünü azaltıyor. Verilerin toplandığı bölgelerde erken yaşta evlilik oranının yüksekliği araştırmanın dikkat çeken noktalarından biri oldu. Toplumun yarısına yakınının 18 yaşından önce evlendiği ülkelerde beslenme alışkanlıklarının değişmesiyle obezite oranlarının hızla arttığı gözlemlendi. Bu bulgular özellikle gelişmekte olan toplumlarda obezitenin yalnızca bireysel değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel bir sorun olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Birleşik Krallık'ta kısa süre önce yürürlüğe giren yeni yasa ise erken yaşta evliliklere karşı önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Artık 18 yaşın altındaki evlilikler kesin biçimde yasaklanmış durumda. Daha önce aile onayıyla 16 ya da 17 yaşında evlilik yapılabiliyor. Hatta resmi kurumlara bildirilmeden gerçekleştirilen törenlerle daha küçük yaşlarda evliliklere de göz yumulabiliyordu. Yeni düzenleme bu boşlukları kapatarak çocuk yaşta evliliklerin önüne geçmeyi amaçlıyor.
Tüm bu araştırmalar, evliliğin hem erkeklerde hem de kadınlarda kilo kontrolü üzerinde düşündürücü etkiler yarattığını gösteriyor. Bilim insanları, obeziteyle mücadelede yalnızca bireysel çabanın değil, aynı zamanda sosyal, kültürel ve yasal önlemlerin de büyük önem taşıdığını vurguluyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.